Değerli izleyiciler, şu anda Trabzon'un Vakfıkebir İlçe Belediye Başkanlığı Sekreteri, değerli kızımız, değerli bacımız, değerli ablamız ve anamız Münevver İnce Kılıç'la birlikteyiz. Şimdi Münevver İnce Kılıç uzun bir zamandan beri çok yoğun olan bir birimde, belediyenin çok yoğun olan bir biriminde sekreterlik yapıyor. Ancak ben Münevver Hanım'a şöyle bir soru yönelteceğim. Genelde bu gibi işler ağır işlerdir. Bunu erkekler daha iyi yapar başa açtınız. Bütün ön yargıları bir kenara bıraktınız. Ön yargıları açtınız ve belediye gibi çok değerli bir kurumda sekreterlik yapıyorsunuz uzun yıllardan beri. Bunu bize kısaca ya da izleyicilerimize, özellikle bayanlarımıza bu konuda bir açıklama yapar mısınız? Buyurun.
Ziya Bey, ben 28 yıldır bu görevi yürütüyorum. Tabii ki bana göre bu görevi kadınların yapması lazım. Niye? Kadınlarımız daha sabırlıdırlar. Daha sabırlılar, özverilidirler. Daha naziktirler. Ha diyeceğim ki beyler değil mi? Evet de beyler de öyledir ama ben bu şekilde açtım. 28 yılın içerisine 4 tane belediye başkanı sığdırdım. Her belediye başkanımdan da çok güzel şeyler aldım. Hepsinden çok güzel şeyler biriktirdim. İlk başta beni ilk göreve alan Beşsuyu Türkeli Belediye Başkanım Şakir Yenigün, ardından rahmetli Sabri Bahadır, ardından çok değerli öğretmenim Yunus Halis Molla Ahmetoğlu, ardından yine öğretmenim Hayri Birinci ve en son olarak da yine çok değer verdiğim hem abim de önceden hem de kardeşim Muhammed Balta'ya hizmet ediyorum. Bu görev yapılır mı, yapılmaz mı? Zor mudur, kolay mıdır? Yapılır. Zor mudur? Zordur. Çünkü her çalıştığım yöneticimin huyu ayrıydı. Ama hepsine uydum. Herkesle çalıştım. Özverili çalıştım. Sadık çalıştım.
Güvenilir çalıştım. Elimden geleni yaptım ama eminim ki belediye başkan görev yaptığım belediye başkanlarım da benden memnundurlar. Ben de onlardan memnunum. 28 yıldır sürdürüyorum, devam ediyorum. Herhalde <laughs> devam etsem 28 yıl daha ederim. Dediğim gibi sekreterlik çok özverili bir meslektir. Yöneticinizin her haline alışmak zorundasınız.
Yani bir yerde sekreterlik yöneticinin ya da kurumun vitrini gibi değerlendirebilir miyiz sekreterlik?
Tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki diğer adıyla sağ koldur. Yani sağ koldur. Düşünün, solaklar hani şey yapmayalım ama sağ kol çok önemli. Vücudumuzun en önemli organlarından bir tanesi sağ koldur. Burada ne yapıyorsanız görev anındayken kötü eğer davranıyorsanız, yani eksik davranıyorsanız, kırıcı davranıyorsanız bu sekretere kalmaz. Yöneticisine kalır. Dışarıda derler ki iyi karşılanmadık. İşte alınmadık, görüştürülmedik ya da ilgilenilmedik. Bunlar buradaki yapılan her şey sekretere değil, otomatikmen yöneticiye kalır. O yüzden burada davranırken, çalışırken önce yöneticiyi düşünmek zorundasınız. Ondan sonra vatandaşı düşüneceksiniz. Çünkü aslında bunlar eşittir. Vatandaş, yönetici, yönetici, vatandaş. Siz ortada sadece bir aracısınız. Aracılık yaparken ne yapacaksınız? Hem karşı tarafı, yani gelen vatandaşı, hem de yöneticinizi idare edeceksiniz. Bu arada sizin yani kendi psikolojik durumunuz, evdeki yaşantınız, aile yaşantınız, hepsini bir kenara bırakacaksınız. Sadece görevinize adapte olacaksınız. Ben bunu yaptığıma inanıyorum. Elbette eksikliklerim olur, olmuştur da. Ama ben diyorum ki yüzdelik üzerinden koyduğum zaman herhalde diyorum %70 olumluyum. Belki de %30 olumsuzum ama olumsuz yanlarımın inanın eğer varsa da bilmeyerekten yapmışımdır. Yani bunları demek istiyorum. Ama bu görevi yapmak isteyenlere de öneriyorum. Şunu da söylüyorum. İnanın bu okumakla olmaz. Yani okumakla olmaz. Eğitim almak da önemli ama biraz da içten gelmesi lazım. Biraz da özverili olmak lazım.
Sakin olmak lazım, yumuşak huylu olmak lazım. Çünkü bize gelen vatandaşın %80'i sıkıntılı insanlardır. Bunun içerisinde yaşlı var, çocuk var, hastası olan var, ne bileyim özürlü olan var. Herkese göre inip çıkmak zorundayız ve bunu da yapmak zorundayız. Eğer yaparsak eminim ki kazanırız. Arkamızdan da şöyle demeleri lazım. İşte böyle iyi bir insandı. Bize iyi davrandı, güzel davrandı. Allah razı olsun. Yani bu şekilde 28 yıl geçti. Ama tabii ki bayrağımızı daha iyilerine devretmek, daha iyilerine bırakmak isteriz. İnşallah bu görevi yapmak isteyenler hani daha iyi, güzel hem eğitimlerini hem de özverilerini kataraktan yürütürler.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Nice 28 yıllar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Bu vesileyle de ben başta annelerimizin ve bütün kadınlarımızın günlerini kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, güzel ömürler diliyorum.